Evet, şimdi arkayı kesmek için pantolonumuzu yatırmayalım. Bakın bunu alıyorum. Ön kestiğimiz yeri, ön kestiğimizi aynı kısımda buraya yerleştiriyorum. Çünkü çok fazla bir değişikliği yok. Sadece şurada kalçada bir kaviste biraz geniş olabilir. Aslında bu tür bol pantolonlarda bir de yapılsa çok fazla bir sıkıntı yok. Sadece belde ön kısımda hafif bir girinti. Bunu bana soruyorlar. Ben bazen yapmıyorum. Bazen hani böyle çok zayıf insanlarda çok sıkıntı olmuyor. Çok böyle kilolularda sıkıntı olabiliyor. Bakın şunu yerleştireceğim şimdi. Aynı şekilde kumaşımın zarar etmemesi için aynı yere koyalım. Alttan çünkü onu da başka şeylere kullanacağım için. Evet, yerleştirdim. Bakın şu keserken biraz meyilli kesmeye çalıştım. Bakın şurayı sonra hatta yine düzelteceğim. Biraz kalın dikmek için de payı çok fazla verdim şurayı. Şimdi buraları aynı çiziyorum. Aslında zayıf kişilerde açıkça söyleyeyim ki A yerlerinde çok fazla sıkıntı olmuyor. Yani kilolu kişilerde A yeri arka kısımda biraz daha geniş kesilirse gerçekten fayda oluyor. Ama zayıf kişilerde açıkçası çok fazla önemi yok. Evet, şimdi buraları da çiziyorum. Bakın şimdi bunu göstereyim. A yerini biraz daha şöyle, bakın şu. Ben bunu aslında çok yapmak istemiyorum. Çok kilolu kişilerde bu çok fazla sıkıntı olmuyor dediğim gibi, ama şunu göstermek istiyorum. Neresi diyeceksiniz. Hani bunu yatırdım. Arka pantolonu yatırmadım. Görün diye. Bakın şu kadar biraz daha geniş inebiliyorsunuz. Ama diğer yerlere aynı şekilde iniş yapıyoruz ve kesim işlemini yapıyorum. Evet. Hadi gelin. Bakın sakın ha payısız. Bakın bunu çok uyarıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Soruyorlar. Yanlış oldu, kaydırdım. Kaydırdığınızda olabilir. En profesyonel insanlar bile yanlış yapmaz diye bir şey yok. Bakın dikişte hatasız, kusursuz olmaz diye bir şey yok. Hata, kusur olur. Videoları çekiyoruz ama ben bugün yine Instagram'dan soru soran bir arkadaşıma dedim ki vallahi inan beni görse takipçilerimde dalmışım.
Yanlış dikmişim olabilir. Sakın ben işte dikemiyorum, yanlış diktim. Aman ben dikişi bırakayım, benim olmadı. Bunları asla kafanıza getirmeyin. İnsanız. Bir yemek yaparken bile insanlar tuzu koydum mu koymadım diye hatırlamaya çalışıyor. Olabilir. Dikiş dikerken de hata yapabilirsiniz. Bu demek değil ki ben dikişi dikemeyeceğim, yanlış yaptım, ben bu dikişi yapamayacağım. Sakın böyle şeyleri kafanıza getirmeyin. Bakın şurada e, kumaşların kenarlarında kendine ait baskıdan bir yerleri var böyle. Onları da kesin, onları bırakmayın. Bakın ben demin bırakmışım. Onu da aldım onunla birlikte. Hemen şimdi dönüyorum. Alt kısma iniyorum. Alt kısmı da şurada da bir eğriliğim var. İkisini beraber alacağım. Önü keserken bakın eğri kesmişim olabilir. Hata olmaz diye bir şey yok. Dikişte ilk diktiğinizdeki şeylerde yamuk olabilir, eğri olabilir. İnsanız ama sonra dike dike inanın, aa dersiniz ki ya ben bunu ne kadar tuhaf yapmışım, şimdi ne güzel oldu. Olabilir çünkü dikişe yeni başlıyorsunuz. Hatalarınızı kendinize çok dert etmeyin. Benim Instagram takipçilerim benimle çok güzel irtibat kuruyorlar ve ben hep yardım etmeye çalışıyorum. Sorular soruyorlar. Her zaman yanlarında olduğumu söylüyorum ve gönülden de yardımcı oluyorum. Şuraya getireceğim, bakın göstereceğim. Bakın sadece bu. Bu kadar. Yani burada ama ben dediğim gibi bunu zayıf olduğu için şuradan biraz daha alacağım. Size göstermek için bunu yaptım. Bu bu şekilde de e, olmayabilir. Çünkü bol pantolonlarda çok önemsemeyin. Eğer belinde pile veya böyle e, büzgü yapıyorsanız buradaki A yerde de çok sıkıntı yaratmaz. Zaten büyük keseceğiniz için. Eğer büyük keserseniz de dediğim gibi bir öncekindeki gösterdiğim bu aralara pile veya şu şekilde büzerek de yapabilirsiniz. Bakın ben biraz daha kestim. Çünkü dikeceğim kişi zayıf. O kadar çok fazla vermeme gerek yok A yerinde büyüklüğünü. Ben çok az bıraktım. Dediğim gibi zayıf kişilerde bunu biraz daha az bırakabilirsiniz. Hadi gelin. Şimdi önü işaretledim. Ön arka diye ayarlıyorum. Bakın bunları mutlaka yazın. Unutursanız şöyle üzerlerine bakın hem arkasına. Bunları karıştırmamanız için çok önemli. İnsanız da alabiliriz. Ön arkayı birbirine karıştırabilirsiniz. Parçaları. Çünkü yazdığınız yerler ters. Kumaşın ters yerleri. Bunu unutmayın. Aynı normal bir pantolonda ne yaptıysak aynı şekilde dikimi. Kanalımda benimle ilk kez karşılaşan arkadaşım.
Benim kanalımda üç yüzden fazla videom var. Bu pantolonun normal dikimi, bakın e, dar paça dikimi benim ilk videom. İlk kanalımda çizim, kesim, dikim olarak gösterdim. Bu eklenme yerlerini gösterdim. Bakın önle şu an bakın arka parça, ön parça. Bir tane ön parça, bir tane arka parça. Şimdi aynı şekilde yine bunu yapıyorum. Bunları tek tek aslında gösterdim. Buradan sonraki dikim aynı normal pantolondaki dikim gibi. Hiçbir değişikliği yok. Yani onu da izleseniz, normal pantolon dikimini de izleseniz bu videonun gerisini yapabilirsiniz. Evet, şimdi bakın tekrar gösteriyorum. Bu ön parça, bu arkadaki arka parça. Bakın şu kadar şöyle çiziyorum bakın. Önle arkanın arasında bu kadar ben fark bıraktım. Bu bazı kişilerde daha fazla olabilir. Ben zayıf olduğu için birazcık gördüğünüz gibi ön, burası arka, arka önden şu kadar A yerinde arka kısımda genişlik var. Yani bu kilolu kişilerde biraz daha fazlalaşır. Bu bacakta da aynıdır. Mesela şu kısımda da arka biraz daha fazla oluşabilir ama bu dar pantolonlarda buna daha çok önemseyin. Bu bol pantolon, bunda gerek yok. Dar pantolonda arkanın bacak kısmı da biraz fazla ulaşabilir ve şöyle topluk olur. O topluluk sizi e, yanıltmasın, arkanın büyük olmasındandır. Şimdi yanlar dikiliyor. Bu yanlarda dikiliyor. Aynı normal pantolon dikimimdeki gibi. Pantolon dikimim iki tane videom var. Biri tek tek, tekrar söylüyorum, çizim, kesim, dikim olarak. Biri de bir bütün video olarak. Bu kısımların nasıl dikildiğini o videolarımda zaten anlattım. Şimdi tekrar söylüyorum. Yan dikiliyor. A yer dikiliyor. Şu arayı bırakıyorsunuz. Bakın şu arayı. Bu paçayı içine sokuyorsunuz. A yerinde beraber dikiyorsunuz. Ve kiloş pantolon etek. Bugün de sizlere şöyle ayarlayayım, göstererek kapatayım videomu. Sizlere bugün de kiloş pantolon etek kesim dikim tarifini verdim. Nur'un Dikiş Evi olarak beni Instagram ve Facebook adreslerimden de takip ederek takıldığınız yerleri bana sorabilir, bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olun ve üç yüzden fazla dört yüze yakın videomu izleyerek evinizde oturduğunuz yerden kursa gitmeden dikiş öğrenin. Nur'un Dikiş Evi'ne lütfen abone olup ve videolarımın beğen tuşuna basmayı unutmayın.